Bugün karşınızda oturan abileriniz devraldıkları işletmeleri girişimcilik kültürüyle besleyerek onlara o şekilde kendileri küresel anlamda da çok ciddi anlamda bilgi sahibi insanlar. Çünkü çok fazla seyahat ediyorlar, çok fazla fuara katılıyorlar, yabancı paydaşları var, yabancı çözüm ortakları var. Onlarla çok fazla vakit geçiriyorlar. Dış akla önem veriyorlar. O yüzden küreselde çok önemli bilgileri var. Aile şirketlerini yeniden dizayn ederek bulunduğu noktadan çok ileriye taşımış kişiler. Aynı zamanda sanayinin kalbi Ostim'den iki tane çok kıymetli iş insanı kendisi. Ostim çok önemli bir kültür. Belki ailelerinizin içerisinde de Ostim'de işletmesi olanlar vardır, bilmiyorum ama burası bugün dinleyecekleriniz çok önemli bir noktası daha olacak. Aile şirketi Türkiye'de çok önemli bir kavram. Ankara Ticaret Odası verilerine göre aile şirketlerinin ortalama ömrü 12 yıl. Ve devralınan bir işletmenin ikinci kuşağı neredeyse devri hemen hemen mümkün bile olmuyor. Ama buradaki örnekler güzel örnekler ve geleceği de tasarlayarak hani öngörüler ve dediğim gibi dış akla önem vererek ileri nesillere, 3. 4. kuşağa doğru aktarmak için de bu güzel abilerinizin elinde çok güzel örnekler var. Kıymetli deneyimleri var. Birazdan sizlerle onları paylaşacak ama bir şu finalin girişimcilik kültürünün o heyecanını göstermek için misafirlerimiz için kuvvetli bir alkış rica ediyorum. Evet, sohbetimize hemen başlayalım. Bu arada ses kontrol, en arka sıralar bizi duyuyor mu? Tamam, bir de şimdi misafirlerimiz konuşunca şey yapalım. <laughs> Evet, hoş geldiniz Özkan ve Emrah.
Hoş bulduk. Merhaba.
Tekrardan bizleri gerçekten mutlu ettiniz. Bugün sahnemizde sizleri ağırlamak bizim için de bir mutluluk.
Biz teşekkür
Önce çok teşekkürler, sağ olun. Öncelikle Özkan, bir senin aile işletmenizi yani Telmek AŞ'yi bir tanıyalım. Sonra Emrah'a bir söz verelim. Kısaca kendi öğrenim hayatını ve Telmek'i bize bir özetleyebilir misin?
Merhabalar, ismim Bülent Özkan Özönder. 1978 doğumluyum. Çankaya İlkokulu'nda ilkokul hayatımı geçirdim. Arkasından Çankaya Lisesi'nde ortaokul ve lise öğrenimini gerçekleştirdikten sonra Orta Doğu Teknik Üniversitesi Petrol ve Doğalgaz Mühendisliği bölümünü bitirdim. Yaptığımız iş aslında telekomünikasyon üzerine. Telmek adı telekomünikasyon mekanikten gelmekle beraber Savunma sanayine ve diğer sektörlere de çalışıyoruz. Aslında direkt eğitim aldığım alanla alakalı bir iş olmamasına rağmen 12 yaşından itibaren yaklaşık 32 yıldır firmada çalışıyorum. Biz Telmek adını 25 yıl önce aldık. Ondan öncesinde de 6 ila 7 yıl başka isim altında üretim yapıyorduk. Daha sonra 25 yıl önce Ostim'e geldik. Anıl Bey'in de bahsettiği gibi ailemizin kurduğu bir şirkettir. 32 yılın sonunda da bu geçtiğimiz sene içerisinde genel müdür olarak beni atadılar. Bir yıldır da firmanın her türlü anlamda yürütmeliğini ben yapıyorum.
Süper.
Yönetim kurulumuza aylık ve yıllık olarak raporlarımızı veriyoruz.
Şahane.
<laughs>
<laughs> Süper.
Ben
Emrah, seni bir tanıyalım. Yani arkadaşlarımıza hem Gülhan Kauçuk ne yapıyor, hem de ondan sonra Emrah Değirmenci ile ilgili bir kısa bilgi verelim.
Ben de çok kısa anlatayım. 1980 yılı doğumluyum ben. İlkokulu, ortaokulu hep eskiden Yükseliş Koleji vardı. Şimdi yeniden çıkmaya başladı ama.
Benim de eski okulum Yükseliş Koleji.
Eski okulumuz beraber okuldaşız.
Evet, maalesef aynen. <laughs>
Yükseliş Koleji'nde okumuştum. Tabii ki ben Özkan Bey gibi maalesef çok havalı bir okulda okuyamadım. Ben Kırıkkale Üniversitesi İşletme bölümünden mezun oldum 2002 senesinde. 2003'te çok kısa bir özet geçiyorum. 2003'te bir sene yurt dışı deneyimi sadece yabancı dil ilerletmek açısından. 2003'ten itibaren de firmamızda çalışmaya devam ediyorum. Tabii bizim Kanada.
O yabancı ülke neresiydi? Ha, Kanada'da bulun.
Kanada Vancouver'daydım. Orada bir sene boyunca sadece dil amaçlı gitmiştim.
Tamam. Tamam.
Benim firmam Gülhan Kauçuk. Bizim kuruluş yılımız 1978. 78'den bugüne kauçuktan yedek parça imalatı yaptık. Kauçuk derken biraz önce onu da sohbetini yaptık. Ne kauçuğu? Kauçuk hayatın her dalında. Buradaki tripodun ayakları da kauçuk. Arabalarımızın motor kulak takoları da kauçuktan. Biz de bu gelişen, değişen sektörde ağırlıklı iş makinesi olarak medikalden savunma sanayisine kadar çok çeşitli alanlarda imalat yapmaktayız. Şu anda imalat derken Sincan OSB'de fabrikamız var. Ostim'de satış mağazamız, İstanbul'da bir satış mağazamız, bir de Amerika'da satış mağazamız var. Kendimiz açtık bunu da 2 sene önce orada devam etmek için. Yurt dışının genelinde de 11 noktada kendi distribütörlerimizle dünyaya hizmet vermeye devam ediyoruz.
Şahane, harika, ne kadar güzel. Ama seni havalı bitirdin yani, çok güzel hani. Değil mi? Güzel, bitiriş güzeldi.
Ezik başladım ama. <laughs>
<laughs> Bitiriş güzeldi yani. <laughs> Şimdi <laughs> çok bitiriş harikaydı yani.
Kırıkkale mezunu diye ezik başladım ama
<laughs> Şimdi ben şunu açıkçası önemsiyorum. Ostim çok değişik bir kültür. Yani arkadaşlar hiç Ostim'e gideniniz var mı? Ostim'de. Harika. Ya Ostim'i ben arkadaşlarım vesilesiyle daha yakından tanıma tabii şansına da eriştim ama Ostim'deki girişimcilik kültürünü Özkan bize biraz anlatabilir misin? Yani çok aslında farklı yapıda insanlar var, çok farklı profiller var.
Evet.
Hatta belki hani bir tabir vardır ya, 70 milletten insan diye. Belki bir şehrin içinde, bir bölgede bile çok farklı profilde insanlar var. Nasıl oluyor bu Ostim'deki kültür? Çünkü orada bir şey çıkınca bunun bir herhalde bir üst basamağı da organize sanayi değil mi?
Evet, doğrudur.
Biraz kısaca anlatabilir miyiz Ostim'i?
Aslında bahsettiğim gibi Ostim gerçekten de çok enteresan bir nokta. Ankara'daki üretimin ilk başladığı yerlerden bir tanesi. Daha organize olarak başladığı yerlerden bir tanesi. Tüm girişimciler bu nasıl diyeyim, usta çırak ilişkisinden gelen büyüklerimiz burada organize sanayinin altyapısını kurmaya başlamışlar. Arkasından da kendi çocuklarını, kendi şeylerini yetiştirerek bir şekilde ikinci nesle aktarmaya çalışmışlar. Maalesef Türkiye'nin genel sorunu az önce bahsettiğim gibi ikinci veya üçüncü nesle geçiş maalesef sanayilerimizde çok düşük. Birinci nesilden sonra ikinci nesil genellikle bunu satıyor veya bir şekilde iflas ettirip bunca emek boşa gidiyor. Ostim'in güzel noktası şu, aslında Ostim emekleme noktası. Ostim'de birçok şeyi öğreniyorsunuz. Orada belli yapıları öğreniyorsunuz. Onun üzerine koyarak ve üzerine bir vizyon koyduğunuz zaman aslında organize sanayi, daha sonra işte Emrah Beylerinki gibi Amerika ve yurt dışıyla ciddi bağlantılar kurarak ilerleme şansınız oluyor. Ostim o yüzden gerçekten de kuluçka merkezi diyebiliriz.
Hı hı.
Şimdi zaten Ostim Teknik Üniversitesi de açıldı. İki tane teknokentimiz var içeride. İvedik'i de sayarsak 3 tane teknokentimiz var. Girişimciler ciddi şekilde destekleniyor. Ama en önemlisi Ostim'de 5000 tane firmamız var. İvedik'te 12.000 tane firmamız var. Toplam 17.000 tane firma faaliyet gösteriyor. Bu Avrupa ve Orta Doğu'nun en büyük aslında KOBİ yapılanması. Tam da bir kuluçka merkezi. Buradan çok büyük global firmalar da çıktı.
Hı hı.
Örnek vermek gerekirse Ulusoy Elektriği'nden tutun, bildiğimiz arkadaşların bilebileceği başka hangi firmalar var?
Hidromek de bir
Hidromek.
Hidromek de Ostim'den
bayağı vardır
Hidromek'i
çıkan.
Ostim'de.
duymuşsunuzdur herhalde.
Hidromek evet, 1500'de zaten.
Evet. Evet.
Türkiye'nin en büyük.
Ulusoy Elektrik, Sait Beylerin yerine biliyorsunuz Eaton, Amerikalı Eaton çok büyük paralar vererek aldılar.
Hı hı.
Bu tür çok büyük global firmalarımız çıkıyor işin açıkçası.
Hı hı.
Bizler de aslında az önce bahsettiğim gibi biz ikinci nesli burada temsil ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda ikinci neslin başkanlığını da yürüttük biz belli bir dönem.
Hı hı.
Ostim'de 300 tane firmanın ikinci neslini bir araya getirdik.
Harika, süper. Bu da bir girişim, sosyal girişimde bulundunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Harika.
Asli amacımız da aslında şuydu.
İnsanları bir araya getirerek beraber çalışma kültürünü oluşturmaktı. Türk insanında çünkü eksik olduğunu düşündüğümüz en büyük noktalardan bir tanesi bu. Az önce bahsettiğim gibi birçok yabancı firmayla iş ortaklığımız var.
Hı hı.
Savunma sanayi alanında birçok projeye katılıyoruz.
Hı hı.
Gerçekten de çok önemli projeler gerçekleştirdik bugüne kadar.
Hı hı.
Yurt dışındaki çalışma sistemlerini bir şekilde Türkiye'ye taşımaya çalışıyoruz. Bunları da ikinci nesillere eğiterek, işte bu şekilde genç arkadaşlarımıza bu işleri anlatarak yapmaya çalışıyoruz.
Harika.
Ama girişimci olmak biraz Ostim'de kolay.
Ostim, tabii.
Yani şimdi hani Özkan Beylerin de çok sık başına geliyor.
Ekosistem müsait değil mi?
Bizim daha da sık başımıza geliyor. Çünkü bizim iş biraz daha az teknoloji gerektirdiği için hücre gibi sürekli bölünerek çoğalıyoruz.
Hı hı.
Bugün biz dediğim gibi 78'de kurulduk.
Ha.
84'te Ostim'e geldik. Bizden sanırım 35 veya 40'a yakın firma Gülhan Kauçuk'tan ayrılıp Ostim'de X kauçuk, Y kauçuk olaraktan hayatına devam ediyor.
Rakip çıktı. Hı hı. Hı hı.
Aynı şekilde Telmek'ten de herhalde çok okul gibi. Yani Telmek'te bir okul.
Tabii biz
Çünkü Telmek tamamen teknoloji, mühendislik üzerine odaklı gittiği için çok şey öğretti.
Hı hı. Hı hı.
Yani vizyon olaraktan da Ostim'e kattı ama yani kattığımız kadar da kendimizi de kaybettiğimiz oluyor.
Doğru.
Çünkü kendimize rakip yaratıyoruz.
aslında girişimcilikte şu yanlış anlaşılıyor.
Doğru, doğru, doğru.
Örnek veriyorum, şu suyu yapan bir firma varsa evet buradan iyi para kazandığında herkes bunu kopyalamaya gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Aslında girişimcilik dediğimiz olayın bu olmaması gerekiyor. Bunun üzerine başka katma değerler katmak veya farklı alanlara yönelmek olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz telekomünikasyon sektöründe başladık. Asli işimiz bizim data center'ları kurmak.
Hı hı.
Şu anda arkadaşların ellerinde kullandığı telefonlardan tutun internetine kadar bunun altyapısını kuran 3-5 tane firmadan bir tanesiyiz.
Harika. Türkiye genelindeki 3-5 tane firmadan bir tanesi.
Tabii ki doğrudur.
Harika.
Ancak biz aynı zamanda az önce bahsettiğim gibi savunma sanayine de hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Yani savunma sanayine hangi konularda hizmet veriyoruz?
Hı hı.
Milli tanktan tutun insansız hava uçağına, milli gemisine kadar toplamda 14 tane Ar-Ge'miz var bugünlerde.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda Avrupa'daki ve Amerika'daki savunma sanayi firmalarıyla da çalışıyoruz. Komuta kontrol merkezlerini yapıyoruz bunlar. Bunlar kritik işler, önemli işler.
Hı hı. Hı hı.
Tamamen mühendislik konulması gereken işler.
Hı hı.
Peki biz bu noktalara nasıl geldik? İşin aslında 19 inç rack demek dediğimiz, yani bu data center dediğimiz iş hiçbir zaman için bitmeyecek olan, yani biz ilelebet Telmek olarak bu pozisyonda kalsak her zaman için işimizin olacağı bir yer.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ancak katma değeri çok yüksek olan bir iş değildir.
Hı hı.
Yani basit mühendisliklerle, yani tabii ki ciddi mühendislikler gerekiyor ama akıl koyma noktasında savunma sanayisi veya diğer alanlara yönelilmesi gerekiyordu.
Hı hı.
Bizler de ikinci nesiller olarak işin açıkçası babalarımızdan aldığımız bayrağı bu şekilde devam ettirmeye çalıştık.
Şahane.
Yeni alanlara girmeye çalıştık. Bu yeni alanlara girerken de tabii ki gerekli eğitimlerimizi, ekiplerimizin eğitimlerini ve
Hı hı.
Kalitedeki ve üretimdeki tüm uluslararası kriterleri Türkiye'ye getirerek bu işleri gerçekleştirdik.
Süper.
Girişimcilikten aslında öğrenmemiz gereken şahsi olarak bana göre şeyimiz herkesin yaptığını değil, olmayanı yapabilmek.
Hı hı.
Çünkü herkesin yaptığı zaten önceden çözülmüştür. Orada sadece parasal kıyaslamaya girebilirsiniz. Biz Telmek olarak bugüne kadar 30 yılda hiç kimseyle rekabet etmedik.
Hı hı. Hı hı.
Rekabetin olduğu her alandan çıktık.
Süper.
Her zaman için kimsenin yapmadığı alanlara girdik. Kimsenin düşünmediğini düşündük.
Hı hı.
Bugüne kadarki tüm ürünlerimizde yaklaşık 35 tane faydalı modelimiz ve 7 veya 8 tane de patentimiz vardır. Bunlar uluslararası patentler ve faydalı modellerdir. Buradaki asli amacımız aslında kritik bilgileri öne koyarak, kimsenin düşünmediğini koyarak bir adım veya iki adım daha öne geçmek veya herkesi bu tarafa yönlendirip arka tarafta farklı alanlara yönelebilme becerisini geliştirebilmektir.
Biz de Özkan Bey'le hiç benzemiyoruz ya.
Güzel.
<laughs> Biz de herkesin yaptığını yapıyoruz. <laughs>